Merhaba arkadaşlar, ben Mini Gamer, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft günlüklerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldiniz gencolar. Şimdi bizim bir tane yüne ihtiyacımız var veya veya evet veya dedik kaldık. Eh. Veya bizim dört tane ipe ihtiyacımız var sabah yapmak için. Gel. Gel kardeşim. Gel, ölümün benim elimden olur. Vallahi ölmek isteyen yanıma yanaşabilir şu anda. Eh, alalım hemen. Dip, dip kırmaya ne gerek? Allah, kırmaya gerek var bence. Bit, bu bitkileri kıran gençler çok zarar veriyor size. Ya da alabilirsiniz böyle. Allah, kırınca daha az mı veriyor? Ben ona... Oğlum öleceğim. Ben neye takıldım? Neden koşamadım? Oha, ağaçlara bak. Neyse. Minecraft günlüklerinin ikinci sezonun ikinci bölümüne hoş geldiniz be ya. Creeper, sen benim hardcore'umu bitirmiştin. Senin bugün intikamını alacağım. Aldım bak. Öldüremedi beni. Alamadım aslında. Kendini öldürdü. Dur ya, şöyle yapabiliyoruz mu hiç bilmiyorum ama. Java'da sanki öyle bir şey vardı. Öyle hatırlıyorum. İkisi böyle, biri böyle. Yok değil mi? Yoktu. La la la. Aa, örümcek gel. İki tane ver. Oha. Oha, çok hırslı çıktı. Sıfır verdi. İki istedik. Sıfır verdi. Allah senin belanı versin. Kardeşim bak. Bir creeper, bir örümcek. Şimdi ben gidip orayı mı bulayım? Ne yapayım? Invantörümü çekeyim. Saldır, saldır, saldır. Kurt koş, kurt koş, kurt koş. Kurt kovala, kurt kovala, kurt kovala. Kurt, kurt. La kurt bana değil. La kurt buna, la kurt ona. Kurt buna, kurt buna, kurt buna, kurt buna, kurt buna. Oğlum ben birinize vurdum. Neden ikiniz geliyorsunuz? Topunuz gelin. Ölmeyeceğim. Öleceğim ya da. Ya da öleceğim. Ne yapacağım ben? Tezgah lan bu. Tezgah lan bu.
Bekleyin ya. Game mode. Oğlum böyle yazılmıyor muydu la? Krea Creative. Kardeşim nasıl? Game mode creative. O zaman creative seed mi yazalım? Ne yapalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ay. Hut, Tarzan oldum. O ne la, meşale mi var? Allah, düştük düştük yeniden düştük. La meşaleye bak. Bugünümüzü mağarada geçirmemiz lazım bizim. Size ben öyle söyleyeyim. Sıfır odun. Bari biraz odun toplayabilseydik. Aha demir bulduk la. Odunumuz yok ki. Ya bekleyin iki dakika be. Ben şunu... Mikrof mikrofon kapalıymış. Ben az önce konuştum bayağı. Neden ben mikrofonu kapattım? Üf.
Bekleyin bekleyin, ben bir kılıç yapacağım. Hepinizi öldüreceğim ulan o kılıçla. Hı. Gelin ulan, topunuz gelin. Bak sadece tahta kılıç. Sadece tahta kılıç kullanarak. Avlanacaksınız ya gençler. Canımız da olsun diye yedik çürük eti ya. Açıkalım, umurumda mı? Canım da olsun da bana yeter. Aa gelin. Gelin gelin. Topunuz gelin. He bom patla. Eh bir oldu bile. Sabah oluyor. Gel. Ha o ömürcek nerede? Topunuz gelin ulan. Ya ömürcek sandım seni ya. Bak görüyor musunuz? Sadece bir tahta kılıçla dünyayı fethettim. Ne oldu? Karşıma çıkmaya korkuyor musunuz? Al. Neyse ya. Üf. Canım sıkıldı ya. Vallahi billahi canım sıkıldı ya. Minecraft günlükleri neden gelmiyor? Al sana sorunun cevabı kardeşim. Mükemmel bir soru sormuşsun. Öğrendin mi şimdi? Gece olduğu için biz nane yiyoruz burada. Al iki tane de çubuk yapalım hemen. Tit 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 tit. Öf, şu anda mikrofon açık inşallah. Bu bölüm bizim acil bir ev yap yatak yapmamız lazım. Ne evi ya? Biz az önce bir mağaraya gitmiştik. Orada da demir bulmuştuk. Bak şimdi de bulamayacağım. Bekleyin bekleyin, ben sizi öldüreceğim. Ben size göstereceğim. Hiç merak etmeyin canım. Heh, nerede o ömürcek? Kardeşim ben kör müyüm? Az önce bir tane burada ömürcek vardı. Heh ya, buraya kaçmış. Gel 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 saldır. Yapabildiğinin en iyisini yap. Heh ya, lavın olduğu yer bura mıydı? Hayır, ben lavın olduğu yeri arıyorum da şu anda.
Geceyi de az önce bulabil... Aa koyun, vallahi koyun. Yüne çok ihtiyacım var. Gel buraya. Yüne ihtiyacım var. Bana sadece yünlü ve aha siyah koyun. Oğlum neden beyaz değilsin? Bana yün, beyaz yün lazım. Ömürcek öldürerek yapabiliriz yani bunu da. He bak kırınca daha fazla veriyor galiba. Yo. Aynı veriyor. Ha, ben kıracağım çünkü bunlar diken olduğu için zarar da veriyor bize. Ya keep inventory açacağım da komutlar kapalı işte. Komutları gitmişim manyak gibi kapatmışım ya. Üf. Heh ya gelin. Normalde sizi öldürmem ama şu anda yemek de lazım. Koyun olsanız mesela benim çok işime yarardınız. Neden siz koyun değilsiniz de domuzsunuz? Ya kurt mu seni koyun sandım. Bizim hızlıca bir tekne yapıp bu biyomdan çıkmamız lazım. Size söyleyeyim mi? Hı. Ama yani bir teknemizi yapalım. He, doğru. Ladin teknemizi yaptık, koyduk. Seni de hemen kıralım, yolumuza çıkalım. Valla ben bundan sonra gemiciyim. Aha biyom değişti la bile. Tamam bu biyomda işte bak ben kendimi çok rahat hissederim. Bizim acil bir tane balta yapmamız lazım. Değil kazma yapmamız lazım. Kardeşim neden taş vermiyorsun bana sen? Taş versene. Oyun. Oğlum taş yok ya. Şaka maka. Taş yok harbiden. He ya sonunda taş buldum. Bana üç tane versen yeter.
Bak şöyle çıkalım. He, şimdi de üstü kazalım. Bak. Gördünüz mü? Şakacı şey sizi. Çok aç kalırsam örümcek gözü yemek zorundayım. Ben şimdi burada nasıl çıkacağım? Andezit ile tabii ki. Az kala andezite diorit diyordum. Ama ben sen çok tatlısın ama kemiğim yok şu anda. Taş balta aynen. Hem kılıç hem de şey olarak kullanacağız. Taş baltanın hasarı dokuzla çok vuruyorlar. Evi yapmak için ilk adımımızı atalım. Denizci de olabiliriz aslında ya. Denizci gamer. Vallahi şu anda benim abone kasmam için yapmam gereken tek şey sizin için her gün en az bir video. En fazla on videoya kadar çıkabilecek bir serüven olmalı yani bu. Size öyle söyleyeyim ben. elli abone hiçbir zaman olamayacağım gibi geliyor nedense. Benim tek amacım elli abone olmak. on abone olduğum geceyi çok iyi hatırlıyorum. Bamba badada boyayalım bari. Boyalı ağaç olsun. on abone olduğum gün geceydi o gün. Çok iyi hatırladığım bir gündür. Gece gece on abone olmuştum. Videoda çekememiştim. Çok üzülmüştüm. Çok sevinmiştim. on abone olduğum zaman. Kanalım büyüyor gibi hissetmiştim. Ama işte ne yapalım. Her gün yeni video atıyorum. Gene olmuyor bir şey. <sighs> Sıkıldım yani. Minecraft'ta adadım hayatımı şu anda. Her gün Minecraft videosu atıyorum. Minecraft kanalı. Roblox'umu geri ver. Roblox açılsın. Roblox'a gelecek. Hiç merak etmeyin. Her şey gelecek. Bu kanala tek gelmeyecek video ne biliyorsunuz mu? Valorant. C S iki, C S G O da gelecek. Hiç merak etmeyin. C S oynuyorum zaten ben. Kötü oynuyorum biraz. Yok ya, C S gelmez belki.
C S isterseniz yorumlara yazın, atacağım C S'de. C S çekerim bak, var yüklü. Ama kötü oynuyorum biraz. Arada marketi neyle açılıyor onu unutuyorum. Neyse, bize şu anda kaç odunumuz var? dört stack çıkacak buradan. dört stack, yalan yoktur. dört stack söyleyeyim size. Hatta beş stack, ee, beş stack on iki söylüyorum size. beş stack on iki tane çıkacak. Bak izleyin. beş stack on iki, iki, dört, beş gördünüz. Ezberledik işte, Minecraft Pro'su olduk artık. Ev yapacak güzel bir yer lazım ve koyun lazım. Ev yapmam için yataksız olmuyor. Aa vallahi koyun, billahi koyun. Ya dört tane ipim olsa vallahi dünyaları fethederim şu anda. La gel, la gel, öldüreceğim seni. Aa iki tane bir de, bir de iki tane. Oha üç tane, üç tane, üç tane, üç tane. Gel vallahi çok iyi yatak ihtiyaç. Ben buraya yapacağım. Burası çok bereketli geldi. Kır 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 kır. Aha bomboş alan. Tam ev yapmalık yani, size öyle söyleyeyim ben. Tam ev yapmalık alan bulduk. Bir bir de artıyor. Yani bu da çok. Çiğetler bile daha çok arttırıyor. Oha da iki dakikada büyüdü. Gel la buraya. Gel. Gel. Hı. Yemeğe bayağı ihtiyacımız olacak buradayken. He, ev yapacak alan bulduk. Şimdi sıra neyde? Kürek. Aynen, kürek yapacağız. Kayıkçının küreği. Akşama fincan böreği. Fış fış eder küreği. Taş kürek. Oğlum dur, yanlış yer-, yerleri kazıyoruz. Oğlum ben kazmayacağım ki, dolduracağım. Ee, onun için ne gerek? Ee, aslında şuraları kazsam mı? Bence ben buraya yapalıyız. Yaparız. Yapalım.
Hmm, hardcore'da daha çabuk hard gece oluyordu oğlum. Ne ara? on sekiz dakika oldu. Neyse toprak. Oğlum ben yanlış yapıyorum. Yok la doğru yapıyorum, tamam. Delirdim. Bir an kendimi değişik hissettim. Yanlış yaptım çünkü. Dit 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 dit. Aa. Nereden çıktın? Nereden geldin sen buralara? Badam. Yatak yapalım ya. Dit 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 dit. Hayır olmaz böyle. Çık. Ha. Bizim bir tane harcamamız lazım. Ee, evimizin temeli atılmadı daha. Ama uyuyalım biz. Tatlı rüyalar. Teşekkürler. Size de tatlı rüyalar. Hı, suyu da kapatalım. Balık tutacak halimiz yok ya. Var aslında. Balıkçı da olabiliriz. Aga ya. Üzüldüm bir an. Aklıma eski Minecraft birinci sezonda Minecraft günlüklerinin balıkçı olmuştuk ya. Balıkçı gamer. <laughs> O geldi aklıma. Ee, neyse o konulara çok girmeyelim biz, yoksa girersek çıkamayız. Size bir soru sorayım o zaman. Minecraft günlüklerinin ilk bölümünün başlığı. Size ben bunu sorayım. Bak cevabı yorumlarda istiyorum. Bakmak yok. Bakalım kaç kişi doğru cevap verebilecek bu soruya. Doğru cevap veren üç kişi, bir kişiye yorumlarda yayın açtığımda moderatör vereceğim. Moderatör yapacağım onu. Bu arada e, şey lazım bana ya, çok toprak. Bu arada Minecraft videolarını beğeniyor musunuz? Atayım yani, ne yapayım onu size sorayım bence. Çünkü siz beğenmiyorsanız atmayacağım. Ne atacağım? Onu da söyleyelim. C S iki atarım. Belki. Dit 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 dit. Bak tam şuraya bir ev yapacağım. Hadi bakalım temelini atalım. Ne yapıyorsun diyebilirsiniz bakın şu anda. Ama bu evin alt kısmı olacak. Ee, ben kaç kat? üç katlı yapacağım ben bu evi. Söyle söyle. Öf, bu ağacı yok etmemiz lazım bizim acil.
Bak bu bodrum işte. Şu anda bodrum katını yapıyoruz. Ama videoyu bitireceğiz. Doğru ya. Neyse temelini attık biz şu anda evin. Evin temelini attık. Bir sonraki videolarda kendinize çok çok cici bakın. Bir sonraki videolarda hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.